Eee Super Craft Bros'un yeni bir videosunda eee, yine beraberiz. Başlıyor oyun. Bu oyun Wither Skeleton'ım. Ve yanımızda bir tane Present var. Present
Ben yine Chicken'ım.
abi Allah'ım. Neyse.
Abiniz pro.
Yes.
Allah ne oluyor?
Tamam, başladık. O üç tane pro var.
Aha. Hacı ben Chicken'ı seçtim. altmış dört tane Ender Pearl'le bir tane Eye of Ender verdi bana.
Adamın chest'i var ya. Adam chest fırlatıyor ya. Chest fırlatıyor. Adam. Adam ya adam.
Chest mi fırlatıyor?
Anlamadım ki ben de ne yaptığını tam olarak ama öyle bir şeyler yapıyor gibi geldi.
Adamın önüne ışınlanacağım dermişim.
Ya.
Hadi görüşürüz.
Azıcık lag olmuş.
Adam tam bana vururken bir ışınlanmışım. Adam böyle kalmış.
Bak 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 bak, gel sen. Gel gel.
Uy. Blue shirt geber. Adam, adamın adı blue shirt.
Uy.
Yeşil, ay sarı şey giriyor.
Kanka videoyu izleyince görürsün. Bir adamı öyle bir snipe'ladım ki.
Bay bay.
Bu snipe için bu snipe için beş like istiyorum bakın.
Herkesten kaçıyorum falan.
beş tane like istiyorum. Hadi.
Adam chest fırlatıyormuş hacı, sen doğruymuşsun. Adam chest fırlatıyor.
Aa, ben ne diyorum ya? Ya nereye?
Sen hep yalan söylediğin için. Yok, yalan söyleyen
Aha he, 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 hep ben yalan söylüyorum zaten. Sen sen sütten çıkmış ak kaşıksın.
yalan söyleyen ben. Ona ne oluyor? Adam ek lan, iki tane bir vurdu dünyanın öbür ucu.
Ya lan bu adam hack midir sence ya? Ay ezik ya, ezik.
Sen vurdun değil mi?
Lan ben mi vurdum? Ha evet, ben bir kere vurdum. Doğru. Yanlışlıkla. Ya, ya beyler görüyorsunuz lag'ı. Ya şimdi söylerim ne nedenini sallayın. Sonraki videolarda olmaz beyler bu lag.
Ha? Yukarıya zıplıyorum, aşağıya çekiyor.
Oy. E. Oy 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 oy. Sakin sakin.
Hacı bana iki de chicken'ı vermiyor bu genç bir tane kit seçip veriyor.
Aha ezik. Kandı.
Ne oluyor? Ha?
Lan bir
Hiç.
Arkadaşımı rahat bırak.
Beni rahat bırak.
Uy, ikisini de aldım. Hayır, birisini aldım.
Yaşasın, baş bucket'ım oldu.
Kendimi ve birisini aldım.
Ah dur, diğeri de bende, tekrar alacağım.
Aa.
Ay ayı.
Aa bu arada arkadaşlar size e, bu karakteri tanıtmayı unuttum.
Yan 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 six.
Sharpness bir, Fire Aspect bir, Bow Infinity bir ve ne yaptığını gördünüz.
Ha. Ha, adam yanımda doğuyor. Adam hack ya, adam hack ya, adam hack ya. Ha tamam, hack değil.
Adamın adında Hex var zaten.
Beni öldüren adam hacktir beyler.
<laughs> Aynen. Ah. Abi yapma abi, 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 abi.
Eee.
Abi çekil, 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 çekil. Aldık.
Lan bana niye vuruyorsun? Hain.
Aldık. Ya vurma, tamam tamam pardon.
Hain.
Allah'ım ya.
Sen bana mı vurdun? Ha? Geberecek.
Düşüyordum lan. Düşüyor gibi hissettim bir an. Hop hop gel. Ö, ö.
Adam pro. Tam ölmedim mi? Adam hack değil. Adam pro ama hack değil.
Geberdim. Adam ek.
<laughs> Adam ek. Sen zaten kaybettin. Oyunu baştan kaybettin sen. Oyunu baştan kaybettin.
Yürü git. Ya hacı bana iki de chicken'ı vermiyor. Geçen elde kaktüs vermişti. Kaktüs gibi oldum öyle ortalıkta dolandım. Ya aslında burada ya chicken ya kaktüs olacaktı bu mapta var ya. Ender Pearl kaçanların işi.
Nerede? Salla.
<laughs> Adam kaçıyor.
Ah, tamam. Beyler şu an neden kaçtığımı sormayın. Çünkü üç canım var. Artık anlayınız lütfen. Oo, abiniz koşuyor ya. Hayır. Gel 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 gel. Oy oy. İstiyor mu? İstiyor mu? Çok mu istiyorsun?
İstemiyor.
Hay ben senin. Koş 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 koş. O şeyi çok sevdim beyler. Oh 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 oh.
Şu anda seni görebiliyorum ve adam çok fena.
Biraz önce yaptığı şeyi gördünüz mü beyler? Bu hack değil de ne ya?
Ender Pearl.
Oy.
Creeper sırada. Hacı seni görebiliyorum ve çok artist duruyorsun.
Evet beyler, hazır mısınız?
Değiliz.
Bu oyunu alacağım. Kendime güveniyorum.
Diğerlerinin bir canı var, senin üç canın var. Tabii alırsın mal.
Hayır, diğerlerini...
Saklanıyorsun orada.
Hmm. Kanka bundan sonraki eli sen kaydedecek misin falan?
Aa. <laughs> Lafı yedi uy.
Falan dedim ben bir kere falan.
Uy lafı yedim. Kendine laf sokan çocuk falan.
Aynen ya. Oy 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 oy. Hayır. Buraya gel.
Hacı. Bir tanesi daha öldü. Ama ben sana hep yalan atarım.
Hadi gel. Oha. Oha. Oha.
Neredesiniz lan? Benim görebileceğim tarafa gelin. Ben de izliyorum burada.
Beyler bu hack değil de ne söyler misiniz? Allah aşkına ne oluyor bu?
Oyuncu, hack değil oyuncu.
Abi adamı oha be. Oha anasını satayım.
Hı. Hangisi gitti?
Aa, Blue Shirt denen adam. Aa, aa doğru lan, o hack değil. Hatırladım ben o, o kitin özelliğini. Gel be gel gel. Uy. G G beyler. Abiniz alıyor ya. Ya beyler bu oyun için güzel bir like alabilir miyiz? Lütfen. Bir de face.
Hadi şu videoyu kapatma da bir tane daha oynayalım. Hadi gel, bu sefer de Tropical'e.
Aynen aynen. Tamam.
Tropical çok güzel. Orada orası işte benim map'im. Benim map'im.
Ee, bakın
Kaktüsü seçeyim de. Chicken'ı seçmezsem kaktüsü seçsin.
bir saniye, kaç dakika olmuş?
Tamam.
yedi dakika olmuş.
Chicken'ı seçiyoruz. Tamam.
Tam da adam yok. Tam o zaman sonraki el tropikalde olacak beyler.
Oh yeah.
Ee, hangi kit olacağım? Witch. Witch'i görürsünüz. O zaman sonraki videoda hoşça kalın demeyeceğim.
Aa, başlıyor başlıyor. Dur, oyun başlıyor.
Evet. Ballısınız. Çift el.
Tat Ketçap'ın gücü.
Bunu yenebilirsem ne yapıyorsunuz?
Ama ben yeneceğim, sorun o.
<laughs> Öyle öyle bedava yok kanka.
Tat Ketçap'ın gücü adına. Ben
Öyle bedava.
Tat Ketçap. Eskiden ne güzeldi. İkimiz kalıyorduk. Sen kendini aşağıya atıyordun hep.
Evet ama artık video çekiyoruz. O kadar da olmuyor yani.
Hayır. Kapat şunu.
Hmm, başladık. Şimdi e, Witch'in ne özelliği var? Bu Magic Broom var. Sharpness bir ezik bir şey bu. Sakın bunu kullanmayın.
O adamı patlattım ta buradan.
Witch aldıysanız potionları kullanın. Ee,
Komandocu.
telefon çaldı.
Creeper'mış.
Pardon. Tam videoda telefon çaldı.
Adam ek. Beni öldürdü adam ek.
Ab
Lan. Ya abi adam Creeper Pro ya. Hep
ha gelsin o gelsin. Uy.
patla. Al patla. Aa, dur lan, yumurtalarım bitti. Hah, patlayacaksınız. Dur ben şurada saklanayım lan.
Beyler pardon. Biraz önce yaptığım şey yüzünden.
Yiyorsa gelin lan. Yiyorsa gelin.
Ee, şimdi telefona bakmam gerekiyor da neyse. Şimdi hmm, geleyim şuraya. Kanka beni korur musun? Telefonuma bakmam gerekiyor.
Hayır. Ben kendimi koruyamıyorum.
<coughs>
Gel gökkuşağının içine, ben oradayım. Dur lan, adam peşinden geliyor senin, gelme.
Ha, benim peşimden adam mı geliyor? Ha, hayır. Tırman.
Adamı patlattım. Tehlike falan kalmadı.
Kanalımızın adı daha belli değil.
Ama adam Enderman.
Belki
Hep tehlike var. Arkadan geliyor o ya.
kanka kanalın adı ne olsun? Videoları çekiyoruz da kanalın adı ne onu bilmiyorum ben. Başta kanalın adını söyleyemiyoruz. Dım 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 dım. O o o o o o gel gel gel. Ah ah.
<laughs>
Ah. Abi, abi gel Allah'ına ya.
Sana atıp aşağıya attı.
Gel Allah'ına. Uf ya.
Adam Komando Joe patlayacaktı.
Alıyorum be, alıyorum ya. Ya tamam, susacağınız artık ya.
Geberttim.
Susacağınız.
Vur vur.
Gel gel. Al.
Diyorum şu Enderman kaçanların işi abi.
<laughs> Ya var ya, videoda ben süper oynuyorum. Ama gel geliyor. İş kendim oynayınca direkt başta hayır öyle değil lan.
Fena yeniliyorsun.
Öyle değil. Adamlar herkesin beş canı var. Ben beş kere düşüyorum, ölüyorum. Ya işte ben ya. Gel geliyor videoya beşe sıfır alıyorum. Flawless victory yapıyorum.
Hacı adam hack. Komando Joe hack.
Değil lan. Gördüm o adamı.
Kesin hack oğlum.
Abi videoyu izlersen görürsün, adam ek değil.
Biliyorum da beni öldürdü.
Gel gel sen gel. Aha gel. Aha gel. Aha gel sen aha. Aha gel bakalım aha. Aha aha gel. Hadi Allah'ın ölme. Allah'ın ölme. Hacı Allah'ın ölme. Ya sen de mesaj atma be. Kapat şunu.
Neyi kapatıyorsun lan?
Lan telefondan mesaj atıyor. Şimdi oyun bitsin hemen telefona bakacağım zaten. Ah gel. Ah kanka sen misin pardon. Kanka potionlarım kalmadı.
Adam kendini aşağıya atarken patlattım adamı.
Lan orada item gördüm. Slime.
Orada o benim mal, o benim.
Hayır lan item var. Slime. Slime. Hayır. Al kanka, poisonladım adamı. Alırsın be. Kanka şimdi beni koruman lazım ne yazık ki.
Beni koruman lazım.
Lan yürü git lan benim. Abi. Ah.
Geberiyorum. Geberdim.
Ha ha geberdim.
Ha, yarım kalpliyim. <laughs> Adam çıkıyor komandocu.
<laughs> Aa tamam alırız. Şimdi onu alırız. Şimdi onu alırız. Şimdi onu alırız. Şimdi alırız.
Beni gebertmek amacı onun.
Arkadan da aldım. Arkadan da aldım.
Beni gebertmek. Salak ya.
Lan nerede adam? Lan adam nerede? Ha, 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 aldım aldım. Of.
Ne aldım?
Alamadım. Ama şimdi alacağım. Bütün potionlarım yerinde.
Sen babayı al.
Beyler şimdi. Pro'yu görün. Pro'yu görün. Potionları atmasa.
Olaya bak ya. Ben de videodayken bok gibi oynuyorum. Beraberken seni yeniyorum.
Hayır beni yenmiyorsun. Ben senin için atlıyorum. Arkadaşlık için.
Yeniyorum işte.
Ya yürü git.
Oha, ben adama iki tane potion atıyorum. İkisi de tutuyor. Adam bana beş tane potion atıyor. Hiçbiri tutmuyor.
Bir dahaki el ben de Creeper olacağım lan.
Tamam. Yendim.
Geçeceğim böyle ıssız bir köşeye.
O yüz on var gem. Evet arkadaşlar, bir dahaki e, videoda görüşürüz.
Bitirme lan, videolar çok kısa oluyor.
Ha ha, yürü git.
Aa, adam çıplak beyler.
Yürü git lan, yürü git. Ee, dur dur. Ee, bakıyorum.
S S S S alacağım.
on iki dakika olmuş.
Adam çıplak.
Videoları neden uzun tutmuyorum? Yavaş yavaş yükleyeceğim çünkü zamanımız yok. altı tane video bir saate sığdırmam lazım. Neyse arkadaşlar. Hoşça kalın. Ee, bir dahaki videoda görüşürüz.
Kendinize sağlıcakla kalın.
Evet, kendinize sağlıcakla kalın. Ve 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 bu videoyu biraz like istiyoruz yani lütfen. Ya yendim yani üçe, e, benim üç, üç canla yendim birisinde.
Hastir lan hastir.
Ya yürü git be. Tamam. Neyse beyler. Küfür etme sen de. Tamam beyler, hadi hoşça kalın. Sonraki videomda görüşürüz. Neden kastığını ben de anlamadım. Hadi bay.